Bu tütsü uyutmak içindir. Bu tütsünün dumanından soluyan herkes kendinden geçercesine uyur. Bütün sarayı dumanla solutmuşlar.
Gökmenlerin kılıçları bile kanındaydı. Demek ki nedeni buymuş.
Sizi öldürmek niyetiyle uyutmuş olmadılar tüm sarayı.
Dövüşerek hanımızı ve tekinlerimizi yenemeyeceklerini anlamışlar.
Çolpan olmasaydı hepimizi öldürecekler miydi yani?
Dertleri canımız değil. Dertleri taç belli ki tacı aramışlar.
Aklım almaz han babam. Tek amaçları tacı aramak olamaz.
Öyle. Daha büyük bir oyun hazırlarlar. Çolpan'dan haber var mı?
Baygınlığı geçti. Otacılar az imde sakinleştirdiler Çolpan Han'ı ama hemen ayağa kalkmasına izin vermediler.
Göktengri'ye alkışlar olsun.
Hanım, Çolpan Han Saltuk'u devlet töresine göre gömmek gerektiğini bildiğini, ancak Alpagu Han izin verirse onu arzu ettiği yere gömmek istediğini söyledi.
Haklıdır Çolpan. Öyle yapsın.
Acımız büyüktür ama bekleyecek vakit de yoktur hanım. İtbaraklar sizi uyutup öldürmediklerine göre belli ki bir oyunları vardır. Vakit kaybetmeden Saltuk'un yerine birini atamamız gerekir.
Öyle. Gün doğumunda tören yapılsın.